Başla. Hadi beyler. Kalkıyor tren.
Tren kalkıyor.
Çuf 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 hadi. Eğleniyor muyuz?
Evet. Gökhan abi bas bas. Bas Gökhan abi.
Bir şey olmaz. Köpek ne yesin bu kalabalığa? Neyse burayı iyi. Bir şey olmaz.
Evet. Yalan. Geldi bize bir şey olmaz.
Hani eller, hani eller?
Eller.
Niye? Bir şey olmaz. Dur dur.
Dur Gökhan abi o şöyle istiyor.
Dur. <laughs> Lan. Oturun, kalkmayın. Yiğit otur.
Ne olacak burada?
Yiğit otur. Yavaş. Hamza. Güzel mi?
Ayağını sürüyor Hamza yere.
Ayağını sürme oğlum.
Çekiyoruz. O değil.
Yavaş. Yürü yürü lan, o bizi geçecek, yürü sen. Çok basma.
Shit ne yapıyor lan Fatih?
Huu! Eğleniyor muyuz? Elleri göreyim, elleri. Huu!
Kübra.
Huu! <laughs> Aa! Sağ sol çok yapma. <laughs> Huu!
Fatih yere bırak.
Eğleniyor muyuz gençler? Huu! Hamza ayağını kaldır, oraya koy. Heh. Oraya koy oğlum ha. Tamam. Huu!
Yavaş dön yavaş. Yavaş dön.
Durma durma durma. Durma. Ha, oraya niye çıktın la çocukları? La dur dur dur.
Lan dur dur dur.
<laughs> Bin bin. Geç bin.
Benim.
Bozmayın, binin. Binin.
Kral virajı alamadı.
<laughs>
Baba dur ben de bineceğim baba dur.
Geç bekle.
Tamam baba.
<laughs> Hadi Muhammed otur. Devam et hadi.
Önümüzde yaşayacağım.
Elleri görelim. Muhammed otur.
Sert dön. Aa, dur lan dur. Dur.
Çektim.
Nasıldı?
Çok iyiydi baba.
He?
Ben çok iyiydim. Yukarı sürebilir misin?
Evet, virajlar alamayan şoförümüz.
Kardeş benlik bir şey yok. Tamamen karayollarından kaynaklanıyor.
<laughs>